Üzgünüm canım arkadaşlarım. Artık bu köyden gitme vakti. Sizi çok seviyorum ama buraya kadardı. Hoşça kalın.
Berca abla, lütfen bizi bırakıp gitme. Biz sensiz bu köyde ne yaparız yalnız başımıza? Lütfen gitme.
Yapabileceğim bir şey yok artık. Siz de beni sevmiyorsunuz zaten. Artık istenmediğim yerde daha fazla duramam.
Hayır, seni çok seviyorduk. Ne olursun bu acıyı bize yaşatma.
Ağlama artık kız bebek Sonic. Artık çok geç. Gitmem gerekiyor. Eşyalarımı da hazırladım zaten. Bu bavulun içinde çok önemli eşyalarım var. Onları alıp gidiyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Hoşçakal, seni çok özleyeceğiz.
Uçağımı da çalıştırdım. Gidiyorum işte. Hoşçakalın. Elveda.
Görüşürüz. Hoşçakal. Bir daha gelme.
Ha? Ne dedi ya öyle? Tam duymadım ama hemen uçağımı kaldırıp gideyim artık. Gitme vaktim geldi. Hadi bakalım uçağımı havalandırıp uçma vakti. İşte oldu. Nasıl da uçurdum ama hemen. Uhu, yaşasın. Gidiyorum. Aslında gitmemin bir sebebi var. Arkadaşlarım acaba beni seviyor mu yoksa sevmiyor mu? Bu bir test olacak onlar için. Onları gizli gizli birazdan izleyeceğim. Şimdi ilk önce uçağımı bir yere düşürmüş gibi yapmalıyım. Şu cadının evinin önüne yapacağım. Uçağım sanki buraya çakılmış da burada yaralanmışım, ölmüşüm gibi bir R P yapacağım. Şöyle uçağımı tam şuraya koyacağım. Hoppa! İşte uçağımı buraya düşürdüm. Şimdi buraya kendime bir yer yapacağım. Bu videodaki amacım aslında köydeki arkadaşlarımın gerçek yüzünü görmek. Beni seviyorlar mı yoksa sevmiyorlar mı? Ve ben gittim diye üzülüyorlar mı yoksa üzülmüyorlar mı diye çok merak ediyorum. Şimdi ilk önce gidip onlara bakacağım. Bensiz ilk günde neler yapıyorlar çok merak ediyorum. Hemen eski evimin o tarafa doğru gidelim. Büyük ihtimalle evimin oradalardır. Evimi de öylece bıraktım. Acaba evimi ne yapacaklar hiç bilmiyorum. Gizli gizli gitmem lazım ve sessiz olmalıyım. İşte evim şu tarafta. Gelin arka taraftan dolanalım. Sizler de lütfen o sırada like atıp kanalıma abone olur musunuz? Çok mutlu olurum. İşte gördüm. Evimin önünde bir tane afiş var. Bu afiş ne olabilir ki? Okuyamıyorum. Bir de tersime geliyor. O tarafa birazcık yaklaşmalıyım. Beni görmemeleri lazım. Şöyle şu ağaçların arkasından sessiz bir şekilde o tarafa doğru gitmeliyim. Bakalım. Oo, bayağı kalabalık. Ne oluyor olabilir ki orada acaba? Durun şu ağacın arkasına saklanacağım. Birazcık onları dinlemeye çalışacağım.
Bu kadar komik olan şey de ne acaba? Çok merak ediyorum. Sadece gülüşlerini duyuyorum. Herkes aynı anda gülüyor ve bağırıyor. Anlamadım gitti. Biraz daha yaklaşmam lazım. Çünkü seslerini duyamıyorum. Kız bebek Sonic, Miray ve Kerem komiser o tarafta bir şey yapıyor. Köylüleri sanırım komik bir şey anlatıyorlar benim hakkımda. Gidip onları daha yakından dinleyeyim. Beni görmemeleri lazım. Görürlerse. Ha? Porsale mi? Durun durun. Bir dakika. Yoksa, yoksa evimi mi satıyorlar? Hayır hayır. Bu, bu tabii ki de olamaz. <laughs> bu, bunu kimse yapmaz. Kız bebek Sonic bunu neden yapsın ki? Kız bebek Sonic yapsa Kerem komiser izin vermez. Burada kesin beni görürler. Bekleyin, benim bir fikrim var. Çantamda bayağı bir eşya vardı. Şimdi şu çantamdaki eşyalarla bıçaktan ağaçları kesip kendime giysi yapacağım. İlk önce bıçaklarımı çıkartayım. Evet, elime çantamdan bir tane makas aldım. Şimdi bu makasla buradan birkaç tane yaprak toplayacağım. Sonrasında bu yaprakları üstüme geçireceğim ve onlara yaklaşıp dinleyeceğim. Çünkü buradan da duyamıyorum hiçbirini. Hızlı olmalıyım. Hızlı olup onların bütün konuştuklarını duymalıyım. Tamamdır, bu kadar yaprak yeterli olur. Şimdi bunları üstüme geçireceğim. Tada tadam. Nasıl olmuşum? Bence çok iyi oldu. Gözlerimi açık bıraktım sadece. Şu makası da elimden bırakayım. Şu tarafa doğru ilerleyeceğim ve onları dinleyeceğim. Evet, işte buradan onları rahatlıkla dinleyebilirim. Bakalım ne konuşuyorlarmış ve bu kadar güldükleri şey neymiş?
Satıyorum. Başka arttıran var mı? beş yüz bin dolara satıyorum, satıyorum, sattım.
Ne? Açık arttırmayla evimi mi satıyorsun? İnanmıyorum sana kız bebek Sonic. Kerem komiser ve Miray da buna müsaade ediyor. Gerçekten inanamıyorum. İyi ki burayı terk etmişim ve gitmişim. Bu olanları gördüğüm için artık onlara hiç güvenmiyorum. Siz şimdi göreceksiniz. Ben size yapacağımı biliyorum. Uçağı düşürdüğüm yere gideceğim ve süsleyeceğim. Sanki orada vampirler uçak düştükten sonra bana saldırıp beni yemişler gibi bir yer hazırlayacağım. Gördüklerinde bakalım ne yapacaklar. Şimdi demek ki yerime gideyim. Hadi koşun, hızlı olalım. İşte uçağımın buraya geldim. Şimdi çantamdaki eşyaları çıkartma vakti. Merak ettiniz değil mi içindekileri? Bakın göstereceğim şimdi. Tadam! İşte bir sürü eşyam var. Şimdi buraya çok güzel bir yer ayarlayacağım bu eşyalarla. Ama ilk önce şunun içinden kazmamı alacağım ve şurayı kazacağım. Uçağım sanki buraya çakılmış gibi yapacağım. Burada bir alan açacağım ve uçağı içine koyacağım. Hem uçak kazası yapmışım gibi duracak, hem de vampirler beni yemiş gibi olacak. Ay çok heyecanlandım. Şimdi şuraya çok güzel bir çukur açacağım. Bu çukurun içine uçağımızı koyabilmemiz için uçağın boyutlarına yakın olması lazım. Bakalım şöyle, tamam, kanatlarına da yer açayım şu taraflara.
Şöyle açıyorum. Uçağın burnu şuraya girsin bence. Kanatları da şu taraflara girsin şöyle. Tamam. Şimdi buranın içine uçağı koyacağım. Bakalım nasıl duracak. Ay, şöyle uçağı elimize alıyoruz. Şu taraftan koyuyoruz. Bakalım yamuk oldu. Tekrar koyalım. Şöyle şu taraftan koyarsak. Evet, güzel duruyor. Şimdi şu kanadının, ay pardon, kuyruğunun burayı da açalım şöyle. Evet. Çok güzel, tam çakılmış gibi duruyor. Bakın bakın, kanatları çakılmış, buraya girmiş gibi. Şurayı da kıralım şöyle. Oh, mükemmel durdu, baksanıza. Ben burayı görsem var ya, kesin uçak buraya düşmüş sanardım. Şimdi çantamdaki eşyaları alacağım ve burayı çok güzel bir şekilde süsleyeceğim. Uçak çakıldıktan sonra düşmüş gibi bir R P yapmam lazım burada. Şimdi şöyle şurada uçağım çakılmış. Şuraya da kamp alanımı kurmuş olayım bence. Vampirlerin de tam evinin yanında. Mükemmel olacak, mükemmel. Bakalım kız bebek Sonic, Kerem Komiser ve Miray burayı görünce üzülecek mi? Yoksa, yoksa farklı şeyler mi düşünecekler? Şu kostümümü de çıkartayım artık. Şöyle hop, şunu silelim. Evet, oh be, rahatladım. Üstümde bayağı bir sıcak olmuş. Şimdi ilk önce şuraya içeceklerimi koyacağım. Buraya bir tane piknik sepetimi koyayım. Şuraya ilk yardım kitimi koyayım. Uçakta yaralanmışım gibi. Hatta şöyle kan da koyalım şuraya. Evet, güzel oldu. Buraya da ateşlerimi falan koyacağım şimdilik. Şu makası atalım. Kanları alalım. Bunları da koyalım. Şimdi şuraya ateşimi yakacağım. Ateşimi tam buraya yakmak istiyorum. Şöyle şuraya yakabilir miyiz? Oh, süper oldu. Şuraya da odunumuzu koyalım. Burada böyle tek başıma yemek yemişim gibi. Şöyle iki tane de sandalye koyalım. Hatta şunu alalım. Birazcık yana doğru koyalım şöyle. Evet, güzel gözüküyor. Şimdi şunu birazcık şu tarafa mı döndürseymişiz ya? Şöyle, evet, rüzgarı durduruyormuşuz gibi. Hemen şuraya da oturacağım yeri koyalım. Başka ne koyabiliriz? Burada canım sıkılmış da hem yemek pişirmişim hem de resim çizmişim gibi yapacağım. Yemeğimi şöyle şuraya koyayım. Resim, resmimi de, resmimi de ne tarafa? Şu tarafa koyalım şöyle. Evet, buraya da boyalarımı koyalım. Oo, iki tane içecek kutum varmış. Süper. Şuraya da koyalım o zaman. Şimdi şuraya da bir tane tarağımı koyacağım. Saçlarımı taramışım gibi. Baya baya gerçekten baya ciddi bir alan oldu. Şimdi arkadaşlar asıl olayı yapacağız. Burada ben burada keyif yaptıktan sonra vampirler gelip beni yemiş gibi yapacağım. Şuraya ağaca bir tane insan, buraya da bir insan koyalım. Hem ben burada arkadaş edinmişim gibi, arkadaşlarımı öldürmüşler gibi, hem de beni öldürmüşler gibi yapacağız. Şöyle iki tane sandalyemiz olsun. Evet, mükemmel gözüküyor. Şurayı birazcık daha şöyle genişletelim. Ha, şimdi oldu işte. Başka neyimiz var? Şu çiçeği de alıp <laughs> dikelim buraya. Şimdi şu iskeletlerin altına da kan koyacağım. Oldu mu? Olmadı. Şuraya koyalım o zaman kanımızı. Evet. Sanki vampirler bizim hepimizi yemiş gibi.
Başka nereye koyduk iskelet? Şuraya koyduk. Şuraları da kan koyalım. Şöyle dökelim kanları her tarafa. Bir de şuraya dökelim. Tamamdır. Şimdi buraya kendimi koyacağım. Burada da beni parçalamışlar olsun. Şunu hatta biraz daha şöyle şu tarafa doğru çekelim. Heh, evet mükemmel oldu. Şimdi buraya kendimi koyup parçalayacağım. Tada tadam. Nasıl olmuşum? Her yerimi ayırdım. Vampirler beni parçalamış gibi. Bir de şöyle altıma kan koyacağım. Bir oraya bir de şuraya. Of of şuna bakın. Çok gerçekçi değil mi ya? Sanki vampirler beni burada parçalamış gibi oldu. Aa hatta gözlerimi de mi kapasaydım ya? Çok iyi olurdu. Tamamdır, gözlerimi de kapadım. Şimdi var ya gerçekten bayağı bir gerçekçi oldu. Bakın gözlerim de kapalı. Şimdi başka ne yapacağız? Acaba şöyle balta geçirmişler gibi mi yapsam? Ayağıma mı yapsam, koluma mı, kafama mı? Of, kafamın başucuma mı? Başucuma koyayım. <gasps> Vay evet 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 mükemmel oldu. Tamam, şimdi baltayı da koyduk. Heh, son bir dokunuşumu yapacağım. Onu da şuraya blok koyalım. Bu bloğu kopyalayalım şuradan. Bunu niye yere koyduysam yere koymadan da yapabilirdim de. Neyse durun şimdi. Bayağı bir yaptım ya buraya, heyecanlanmaya başladım. Bitiyor çünkü ve arkadaşlarımın tepkilerini merak ediyorum. Bir de şöyle şuraya sanki böyle vücudumu parçalamışlar gibi böyle parça yapacağım. Şöyle sanki vücudumdan parça çıkartmışlar gibi ya da kan gibi, bakın evet güzel duruyor. Bir de şöyle şu taraflara yapalım. Şöyle parçaları koyalım şöyle şuraya. Buraya koyabiliyor muyuz? Buralara koyamıyoruz hep eşyalar olduğu için. <gasps> Eyvah, hemen şu tarafa doğru gideceğim. Buraya koyacağım o zaman. Şöyle şuradan parçalarım dökülmüşçesine şöyle bir parça koyalım. Evet bakın birazdan kılık değiştireceğim ve kız bebek Sonic'in yanına gideceğim. Sonrasında onu buraya çağıracağım. Yani bu tarafa doğru çekeceğim ateşleri görünce. Havanın kararmasını bekleyeceğim ve hava kararınca gideceğim. Bakın son olarak şöyle göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi uçağım da buraya düştü. Bence mükemmel oldu. Burada da yeni arkadaşlarım var ve arkadaşlarım da ölmüş. Şimdi kılık değiştirip kız bebek Sonic'in yanına gidelim bakalım. Hah, çantam da burada, süper. Çantamın içi de boş. Evet süper oldu, süper. Başka bir şeyimiz var mı? Tamam, başka hiçbir şey kalmadı. Artık kılık değiştirip kız bebek Sonic'in yanına gidebilirim. Ve onları buraya çağıracağım. Hadi gidelim. Geldim. Kız bebek Sonic, köylüler, bütün herkes halen daha orada. Aa, elinde para tutuyor. Evimi gerçekten satmış ve paraları almış. Benim de aklıma çok iyi bir fikir geldi. Yanımda asker kostümüm vardı. Şimdi bu kostümleri üstüme geçireceğim ve kız bebek Sonic'in yanına sanki bir askermişim gibi gideceğim. Beni görünce kesin asker sanacak. Hadi gidelim. Hatta bir tane elime de şöyle kalkanımı alayım. Evet, diğer elimde de silahım dursun. Tamam, çok iyi oldu. Hadi şimdi kız bebek Sonic'in yanına gitme vakti.
Ana payalara bak payalara bak. Nasıl da zengin olduk. Abo.
Alın köylüler alın, bende çok fazlasıyla var. Sizin de olsun.
Hey kız bebek Sonic, buraya bakman gerek.
He? Sen de kimsin? Abo, asker, askerim hoş geldiniz. Buyurun, ne istemiştiniz? Ev artık satıldı, istiyorsanız yok. <laughs>
Ev için gelmedim. Berca için geldim.
Berca mı? Berca ablam evet, o bugün gitti. Artık bu onun evi de değil. Satışını verdik.
Berca'nın uçağı düşmüş. Ormanda ve yanındaki arkadaşlarıyla birlikte başına çok kötü olaylar gelmiş.
Ne? Ne? Berca ablam uçağı düşmüş. Ay ay ay, böyle bir şey olamaz. Nerede nerede? Ben oraya götürün, nerede? Ben onda o anlayayım, Berca ablam mı değil mi onu anlayayım. Çabuk götürün beni oraya.
İlk önce bir sakin ol. Çünkü seni tutuklayabiliriz. Polislere seni şikayet ettim. Berca'nın haberi olmadan evini satmışsın.
Aa, şey ama şöyle bir şey var ki Berca ablam benim ablam zaten. Evini bırakıp gittiği için satabilirdim.
Maalesef kız bebek Sonic, haklı değilsin. Berca'nın evini satmadan önce ondan izin aldın mı?
Hayır, gerek yoktu ki. Berca ablam nerede? İlk önce sen onu benim yerime yeri verin.
Dur bekle, bana vuramazsın. Askerim ben.
Tamam, özür dilerim aşkım. Çok pardon, çok özür dileyim. Berca ablam nerede? Lütfen yanına götürün.
Gelin beni takip edin. Bu tarafta.
Siz bekleyin, ben geliyorum Berca ablama bakıp. Bence o Berca ablam değil, yalan söylüyorsunuz. Beni kandırıyorsunuz değil mi?
Seni niye kandırayım ya?
Ay tamam tamam tamam. Şey şey ben şakacıktan demiştim. Nerede Berca ablam?
Gelin beni takip edin. <laughs> Benim Berca olduğumu bile anlamadı. Baksanıza beni takip ediyor. Hadi gidelim şimdi. Onu hazırladığım yere götürelim. İşte geldik. Olay yeri burası. Ormandan gelen ateş kokuları ve seslerden dolayı bulduk.
Abo! Bu Berca ablamın uçağı. Bu kanlar, bu ilk yardım çantası. Aa, bu tayaklar onun tarağı. Ay, şundayım da karnım acıkmıştı.
Halen daha yemek yeme peşinde ya. Şişko ya. Şunun göbeğine bakın. Ben ölmüşüm. Hala orada yemek yiyor.
Hayır, olamaz. Bunlar gerçek insanlar mı? Etlerini bile yemiş götürmüşler.
Evet. Özellikle vampirler saldırmış öldükten sonra.
Olamaz. Kemiğiyle kalmış burada, yazık değil mi ulan? Nasıl yediniz bu insanları? Berca ablam. Olamaz. Bunlar kim peki, belirli mi? Aha, Berca ablama bakın. Kafasını koparmışlar, kollarını koparmışlar. Çok özür dileyim Berca ablam evini satmak istememiştim. Ne olursun beni affet.
<laughs> Benden özür diliyor. Evimi sattığı için de çok pişman sanırım.
Bunlar senin olsun. Ne olur beni affet. Çok özür dileyim.
<laughs> Gerçekten inandı. Baksanıza öldüm sanıyor. Uçağım, çantam, olay yerini de bayağı iyi hazırlamışım he.
Şimdi ne olacak? Oldu mu gerçekten? Onu hayata tutunduramaz mıyız?
Maalesef tutunduramayız. Özellikle evini sattığını duyduğu için çok üzgündü zaten. Onun burada bir gün önce görmüştüm.
He? Nasıl evini sattığından haberi var mıydı ölmeden önce? Ee, şimdi daha da çok üzüldüm. Özür, çok özür, çok özür.
<laughs> Satmadan önce düşünseydin ya bunları kız bebek Sonic. Neyse bu kadar onu ağlattım yeter. Bu da ona iyi bir ders oldu. Şimdi üstümdekileri çıkartacağım ve bunun şaka olduğunu söyleyeceğim. Bakalım beni görünce ne yapacak? Şunları şöyle çıkartalım komple. Ne yapıyor orada? Berca ablam yazmış. Aa, bana mezar yapıyor. Ya çok üzüldüm şimdi. Kız bebek Sonic, beni seviyormuşsun. Teşekkür ederim.
Hı? Anam seslerini duymaya başladı. Bu ne lan? Berca ablam canlanmış. Allah! Öcüley var öcüley.
Ne öcüsü ya? Gerçeğim ben, ölmedim ölmedim.
Hı? Anam sen harbiden gerçeksin lan. Berca abla ölmedin mi? Anam Berca ablam yaşıyor, vallahi yaşıyor.
Dur sana ne ısırıyorsun beni ya?
Berca abla bundan sonra seninle bütün yiyeceklerimi paylaşacağım. Sana en güzel evi de alacağım. Söz veriyorum.
<laughs> Teşekkür ederim bu düşüncen için, sağ ol.
Çünkü yok gerçekten ben çok üzgünüm. Senin evini sattım. Çünkü kendime yeni oyuncaklar almak istiyordum. O yüzden. Bu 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 bu, bu maket miydi ne? Onun bu ne kadar gerçek duruyor. Sen bana demek yalan söyledin ha.
Bana hiç kızma. Evimi satan sendin. Bu bir testti. Beni seviyor musunuz, sevmiyor musunuz diye yaptım. Çünkü son zamanlarda bana çok kötü davranıyordunuz.
Ben seni tabii ki de çok seviyorum. Ama bir daha böyle yapma olur mu? Hadi gel seni oyun parkına götüreyim.
Ben oyun parkında ne yapacağım ya? <laughs> Uçağım da buraya çakılmadı bu arada. Halen daha çalışıyor.
Oo, o zaman ben bu uçağın test sürüşüne götüreyim.
<laughs> Benzini kalmamış olabilir ama. Canım arkadaşlarım, sizler de buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Yanda çıkan videoları da tıklayıp izlemeyi unutmayın. Abone olup like atarsanız da çok ama çok mutlu olurum. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.